Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. bir sekiz T F S I Audi A dört aracımız bizim yağ eksiltiyordu. Yani aldığımızda araç yetmiş bindeydi. yüz yirmi bine geldiğinde arabanın pistonu patladı. Şu görmüş olduğunuz piston. Hatta şöyle göstereyim. Şurası patladı. Ee, servisteki arkadaş, yani yetkili servis değil, özel servisten bahsediyorum ama Audi grubunda çalışmış olan bir on on beş yıl boyunca hizmet vermiş olan arkadaşın, e, beyanı, yani normalden fazla yağ eksilttiği için bu, bu araçlarda kronik hale geldi gibi bir ifade kullandı. Tabii ben ilk defa duydum ama daha doğrusu başıma geldi ama.
Evet arkadaşlar, şimdi burada araya giriyorum. Çünkü yapmış olduğum çok önemli bir tespitim var. Bu tespitimi sizlerle, sizlerle paylaşacağım. Yoruma açık olan bir tespit. Bu tamamen kendi yorumum. Ee, şimdi aracımızı aldık. Kullanmaya devam ediyoruz. Şu an için kullanıyoruz. Herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor ama tabii içimiz çok rahatlamadı. Çünkü neyden kaynaklandığına alakalı mantıklı bir cevaba ulaşamadık. Sonuç itibariyle bu kadar büyük maddi, manevi ve zaman kaybına sebep olan soruyu araştırmasının peşine düştüm. Yapmış olduğum internetten ve ustalarımla yapmış olduğum istişarelerde çok fazla mantıklı bir cevaba ulaşamadım. Aracı teslim aldıktan sonra ufak tefek arızalarını ben kendim gidermeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla yapmış olduğum bazı e, restorasyonlarda küçük bir ihmalin, çok küçük bir maddi olarak da küçük bir ihmalin ne kadar büyük bir olaya sebep verdiğini tespit ettim. E, diyeceksiniz ki nedir bu ihmal? Bu ihmal gördüğünüz gibi bu termostat. Yani diyeceksiniz ki termostat ne alaka? Yani araç hararet mi yaptı? Hayır, araç hararet yapmadı. Biz su pompasını değiştirdikten kısa bir zaman sonra araç erken termostat açmaya başladı. Kış aylarında seksen derecelerde gezme, gezmeye başladı. doksan dereceyi bulmamaya başladı kalorifer açık olduğu zamanlarda. Yaz aylarında da çok fazla farklılık olmadı. Yani araç hiçbir zaman seksen derecenin üstüne çıkmadı. Devamlı seksenlerde açmaya başladı. Sorduğumuz zaman da çok önemli bir şey olmayacağını, birazcık ara yakıtının artacağını, onun dışında bir şey olmayacağı gibi yorumlar aldık ama tabii ki de öyle olmadı. İşin hikayesi burada başlıyor. Biz e, iki bin yirminin Şubat ayında araç doksan beş bindeyken bu görmüş olduğunuz su pompasını devir daimi değiştirdik. Bu iki yüz elli T L'lik bir parça. Arkasında görmüş olduğunuz plastik ayrıyeten bir parça. Bu iki parça ayrı olarak satılıyor ama e, arkasında görmüş olduğunuz plastiğin içerisinde termostat var. Bu termostatı almak isterseniz su pompasını bir daha almanız gerekiyor. Bu da takriben sekiz yüz lira bin lira civarında olan bir parçadan bahsediyoruz. Sonuç itibariyle ha bugün aldık yarın aldık derken birazcık ihmalimize aslında e, geldi. Birazcık da maddi olarak farklı maliyetli olduğunu hesap ettiğimiz için almadık.
E, aracın bu piston patlama olayından sonra ben bu üniteyi söktüm ve içerisinden böyle bir termostatı çıkarttım. Aslında bu termostatın ayrıyeten satıldığı ile alakalı çok fazla ustaların bilgi sahibi olmadığını gördüm. Çıkardıktan sonra tabii ortaya şok bir durum çıktı. Onu anlatmadan önce küçük bir e, ipucu vererek bunun nasıl söküldüğü ile alakalı bilgi vereceğim. Şu görmüş olduğunuz iki tane somunu, cıvatayı çıkarttığınız zaman da oradaki plastiği çektiğinizde arkasından termostata ulaşabiliyorsunuz. Ön tarafında bir contası mevcut. Bunu motor bloğundan çıkartmadan rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Altında çok az bir alan var ama sizin rahatlıkla işinizi görebilecek kadar e, ferah bir alan diyeyim ben size. Bu aracımın üzerindeki durumu ve termostatının o boruyu, plastik boruyu çıkarttığımız zamanki görünümü bu şekilde. Tabii ben bu termostatı çıkarttıktan sonra şu görmüş olduğunuz durumla karşılaştım ve biz hiç seksen derecenin üzerinde kullanmadığımız aracın aslında doksan beş derecede termostat açtığını öğrendim. Sonuç itibariyle yani diyeceksiniz. Yanisi aslında şu: motor bloğu ve pistonun aslında doksan beş dereceye gelmesi gerekirken devamlı seksen derecelerde kaldığını hesap edecek olursak, istenilen sıcaklığa ulaşmayan yüz altmış beygirlik bir aracın pistonun hamuru gün be gün beş altı aylık süreç içerisinde parçalanmaya, patlamaya başlamış. Yani takriben on beş bin kilometre, on bin kilometre içerisinde bu olayla karşılaştık. Termostat arızalanmaya başladıktan sonra bu olayla karşılaştık. Dediğim gibi bu benim tamamen kendi yorumum. Aslında dediğim gibi e, piston tam istenilen sıcaklığa ulaşmadığı için, pistonun hamuru tam istenilen sıcaklığa ulaşmadığı için bana göre bu piston parçalandı ve patladı. Sonuç itibariyle böyle bir olayla karşılaştık. Sizlerde de varsa böyle bir durum, bu sorunla karşılaşmamanız için e, bu videoyu ekstra olarak arasına girinti yaptım. Devamındaki eski videomu izlemek isterseniz devam edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Maalesef böyle bir şeyle karşılaştık. Bir anda araç titremeye başladı. üç bin devirin üstüne çıkmadı vesaire falan, çekişten düştü. Tabii ki de sonuç itibariyle sonuçta bu oldu. Tabii ee, şuradan biz fark ettik. Bujinin kafasını görüyorsunuz. Bujinin şöyle göstereyim kafasını. Yani bu şekilde erime oldu bujinin kafasında. Dolayısıyla yani bu buji sıfır bujiydi. Dolayısıyla bu sebepten dolayı kompresyon testi yaptık ve sonuç itibariyle ya dedik artık siboplarda bir kopma oldu veya siboplarda kırılma oldu ki sibopun bu siboplar arkadaşlar şu anda işte yağ eksiltme sonucu ortaya çıkan kurumları görüyorsunuz. Ee, şu göstermiş olduğum sibop örnek, aslında o sibobu bulamadık ama o sibopun yarısı da yoktu. Yani o sibopun da yarısı kopmuştu. Daha doğrusu yani egzozdan çıkmış gitmiş.
Artık e, Allah'tan ki sibabı kesip motorun bloğunun içerisine düşmemişti. Bizim için en, en önemlisi aslında oydu. Sadece pistonları değiştirdik. İşte yataklarını vesairesini falan değiştirdik. Sonuç itibariyle bu da oldu. Şu anki durumunu test ediyoruz. Onları da ben size zaman içerisinde paylaşacağım. Yani yağ eksilttiği zaman da aracın içerisindeki, yani pistonların kafalarındaki kurumlar bu şekilde. Aynen şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda şöyle de göstereyim. Şöyle. Evet, daha net gözüksün. Hatta şöyle ben size bıçakla kazıyayım. İşte oluşan kurum bu. Bu şekilde bir kurum oluşuyor. Yani tabii ki de bu zaman içerisinde artık aracın performansını etkiliyor. Düşünün yani şuradan sadece çıkan kurum bu. Çok farklı yağlar kullandım. beş kırk yağ kullandım, beş elli yağ kullandım, on altmış kullandım. Yani kısa zamanlı denemeler yaptım. Tabii uzun zaman deneme yapmadım. Araca herhangi nasıl bir zarar verip vermeyeceğini, örneğin bin iki bin kilometrelik bir denemeler yaptım. Ama sonuç itibariyle bunları önleyemedik. Acaba değişiklik yapabilir miyiz falan diye. Tabii pistonun aynı pistonu kullanmadık. Farklı piston kullandık. Yani pistonu ben size şöyle yan tarafından göstereyim. Ee, bu patladığı zaman da oluşan hasarı şuradan şu bloğu, yani gömleği yatağını, piston yatağını ne hale getirdiğini düşünün. Şu anda şurası daha fazlasıyla çizik. Yani şu sekmanlar etrafındaki e, şu sekmanlar yapışmış bir durumda şu anda buraya. Yani çok fazla aslında gösteremiyorum ama şöyle göstereyim, evet. Yapışmış durumda. Burası tamamen e, piston yatağına sürte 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 çok kısa mesafe, yani daha doğrusu otuz kırk kilometrede bu hale geldi ki tabi otuz kilometre kırk kilometre bu durum için çok yüksek bir rakam. Ama işte en fazla bu kadar kurtarabildik. Farklı bir pistonla içerisine e, gömlek atmadan bir miktar daha büyüterek, daha doğrusu arkadaşım bana verdiği ifade o şekilde bir uygulama yapmışlar. Yani aslında bir tane de şu pistonumuzun da yavaş yavaş gittiğini gördüm ben. Şurada kulağını görürseniz, şurada, şuradaki kulak gitmeye başlamış. Buralar aslında yani tıkanmış. Kurum buralara dolmuş yani. Kronikliğinin sebebini artık bilmiyoruz. Audi'nin kendisinden mi? Ki zaten kullanıcılar ne yapabilir artık bilemiyorum. Üstündeki kurumları görüyorsunuz. Ciddi anlamda bir kurum var. Ha, arka tarafında ne var? Arka tarafında da bir şey yok. İşte bu şekilde arka tarafları. Siboplar, yani yakıt egzoz çıkış sibopları. Tabi etrafı da bunların haliyle şu görmüş olduğunuz şu noktalar haliyle e, kurumdan dolayı tıkandığı için de tamamen kapanma olmuyor. Sonuç itibariyle bu da kompresyona yansıyor. Tabi aracın performansına yansıyor. Şu anki performansıyla e, aracın arıza yapmadan önceki performansı farklı mı? Tabii ki de farklı. Bizim için önemli olan şu anda yağ eksiltmek, eksiltmeyeceği. İşte Pistonun geldiği son nokta maalesef ki böyle. Evet. Her tarafı kurum. İnanın araçtan da iyi anlayan bir kişiyim. Elimden geldiği kadarıyla yakından ilgilendim. beş altı bin kilometrede farklı yağlar denedim. Değişiklik yaptım. Kendi orijinal, hatta şöyle göstereyim ben size. Kendi orijinal şu yağını kullanıyorum ben devamlı. Son zamanlarda hep bunu kullandım. Kendi ee, orijinal yağ grubu bu Long Life üç. beş otuz, beş yüz dörde, beş yüz yedi. Üzerindeki barkodu vesairesi falan her şeyi bu. Bu yağlardan çok kullandım. Ama maalesef ki kesemedik. Yani acaba farklı olur mu falan diye. Ben aldığımda beş otuz kullanılıyordu. Biz de beş otuz kullanmaya devam ettik ama işte beş kırk kullandık olmadı. beş elli kullandık olmadı. Çok kısa zaman, çok kısa zamanda, eee, şey kullandık. on altmış kullandık. Olmadı. Maalesef ki, maalesef ki sonuç itibariyle neyi kullanırsak bu durumda karşılaştık. Ha, yani bu normalde yağ eksiltmiyor olsaydı olur muydu, olmaz mıydı? Artık bunu sizlerin, sizlerden anlayan arkadaşların, tecrübe edilmiş olan arkadaşların takdirine bırakıyorum. Bilmiyorum. Ama bu zamana kadar ilk defa yaşadım. İlk defa başıma geldi. Yani şöyle netlemeye çalışayım ben size. Dediğim gibi gördüğünüz gibi buraya bütünleşmiş bu. İnanın çıkartamazsınız şunu. Bu tarafa nasıl bomba yaptığını görüyorsunuz zaten. Bu zaten yatağın içerisinde gömülüp kay-, kayboluyor ama sonuç itibariyle piston yatağını tamamen bozmuş. Şeylerimiz de bu şekilde. Siboplarımız. Evet arkadaşlar, kısaca size bir sekiz T F S'nin, egzoz, daha doğrusu yağ eksilten T F S'nin pistonlarının nasıl bir halde olduğunu göstermek için elimizdeki, inanın bunları sizin için attırmadım. Durumunu gösteren bir video hazırlamaya çalıştım. İnşallah sizler, benim başıma geldi ama inşallah sizlerden herhangi kimsenin başına gelmez. Kazasız belasız günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.